Değerli arkadaşlarım merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size geç vakitte bir video atıyorum. Bu konuda kusura bakmayın. Köye gitmiştim hafta sonu malum pazar günü. Sizler de böyle gidebileceğiniz köyünüz, herhangi bir kır, yayla ya da kaldığınız şehir merkezi ya da ilçe merkezi ise eğer, buraya yakın bir doğal güzelliği olan bir yer varsa haftada bir gün, olmadı 15 günde bir, en kötü ayda bir gitmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar zaten sürekli ders çalışma modunda olmayın. Haftada bir gününüzü kendinize ayırın. Özellikle sınav öğrencilerine söylüyorum bunu. Kafanızı sürekli, sürekli dersle meşgul etmeyin. Kafanızın, beyninizin, hücrelerinizin yenilenme ihtiyacı var. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden sizin için seçtiğim iki tane güzel soruyu çözeceğim. Sorumuzun birisi arkadaşlar acil yayınlarından. Güzel bir üçgende açı sorusu. Vakit kaybetmeden soruyu çözmeye başlıyorum. ABC eşkenar üçgen DEFK bir karedir. Buna göre DAE kaç derecedir demiş. Arkadaşlar eşkenar üçgense erinmeden hemen bu 60'ları yerleştirelim. 60. Burası da 60 derecedir. Şimdi kare dediği için hemen 90'ları yerleştirelim. 90, 90, 90. Şunlar birbirine eşittir. Bunları gösterelim. Arkadaşlar bakın. Karenin üst kenar ve alt kenarı birbirine paraleldir. Yani karenin özelliği neydi? Bütün kenarlar birbirine eşit ve karşılıklı bakan kenarlar birbirine paraleldir. Bu paralellikten dolayı yöndeş açı var burada. Dikkat edin. Buradaki 60 ise burası da 60'tır. Bura 60 ise burası da 60'tır. Dikkat edin, burada ne oluştu? Eşkenar üçgen oluştu. 60, 60, 60. Peki şu AKD üçgenine bakın. AKD üçgeni. Hatta şöyle göstereyim bu üçgeni. Bakın şu üçgen. AKD üçgeni arkadaşlar. Burada tepe açımız 150, 90 artı 60'tan 150. Şuradaki açılar 15 dereceye 15 derece geldi. Değil mi arkadaşlar? Şöyle gösterelim. 15'e 15. Aynı üçgenden şöyle yapayım da karışmasın ortalık. Aynı üçgenden burada da var. Dikkat edin. Tepe açısı 150, 15'e 15. İkizkenar olduğu için taban açıları birbirine eşit geldi. Tamamı 60'tı. O zaman alfa artı 15 artı 15 30 eşittir 60'tan alfa eşittir 30 derece gelir. Evet. Birinci sorumuzu çözmüş bulunduk. Vakit kaybetmeden ikinci güzel sorumuza geçelim. Bu soru da orijinal yayınlarından arkadaşlar. Bu soru acildeki soruya göre biraz daha güzel buldum ben. Daha yeni nesil, daha şöyle TYT'lik, hatta AYT'lik bir soru da diyebiliriz.
Sorumuzu okumaya başlıyorum. Yukarıdaki şekilde BD'nin BC'ye göre simetrisi alındığında D noktası AC üzerinde D üssü noktası üzerine gelmektedir. Bakın bu tip soruları anladığınızı hemen yazıya döküyorsunuz. Belki de bu şekilde devam ettiğiniz zaman sorunun sonunda okuduğunuz zaman soruyu çözmüş bile olabilirsiniz. Bakın diyor ki BD doğrusu BC'ye göre simetrini aldım. AC üzerine bir yerde bir D üssü noktasında kesişiyormuş. Simetriyi alınan doğru da kendisiyle eşittir ve aynı zamanda neye göre simetri alıyorsam orası açıortaydır. BC'ye göre simetri aldıysam BC açıortay geldi arkadaşlar. Burası da 44. Bunu buldum. Başka ne bulabilirim? Düşünüyorum. Bakıyorum. Soruya bakıyorum. AH ile BD üssünün kesiştiği nokta şu nokta yani. E noktasıymış. D üssü C, D üssü C eşittir EB. EB neresi arkadaşlar? Ha, burası. Ha, bakın burada ne geldi? EH ya da AH fark etmez. Dik. BC nedir arkadaşlar? Kenar ortay olmuş. Bakın bu dik aynı zamanda BC'yi iki eşit parçaya bölmüş. Burada ikizkenarlık var. Yani bunu görmem lazım. Ya buradan çizeceğim ikizkenarlık ya da şuradan çizeceğim. Bence buradan çizmek daha mantıklı. Neden? İkizkenarlıktan burası eşitse buraya da eşit. Burayla burada eşit geldi. Dikkat edin. Dolayısıyla burası A ise burası da A açısı geldi. Güzel. Taban açıları eşit. 44 ise burası da 44. İkizkenarlıktan. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer iç açının toplamı dersen burası 88 gelir. 44 artı 44'ten. Burası da 88 gelir. Başka neyi bulabilirim arkadaşlar? Bakalım. Şurası açıortay. 90 44 ise burası 46. Burası da 46 gelir. Bakın şurası nedir arkadaşlar? Doğru da açı yani 180 derecedir tamamı. 46 88. Bakın buraya da 46 gelir ki zaten şurada da ters açı var. Makas özelliği 46 ise burası da 46 olmak zorunda zaten. Buradan da diyebiliriz. 46. Burası 88. Bak burası alfa. O zaman A, E, D üssü üçgenine bakın. Burada iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer açının diğer dış açı eşittir dediğim zaman alfa artı 46 eşittir 88'den alfa eşittir 42 derece olarak bulmuş olurum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde çözümlerimi tamamladım. Umarım çözümlerim sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.